31. Gemlik Zeytini, Uluslararası Gemlik Zeytini Festivali hayırlı uğurlu olsun. Festivalimiz hem sizlere hem de Gemliğimize hayırlı olsun. Zeytin ölümsüz bir ağaç. Zeytin barışı simgeliyor. İnsanın varoluş tarihinden itibaren Kabil ile Habil arasındaki o ilk kan döküldükten sonra insanlığın hep hasret olduğu o barışı simgeleyen zeytin ağacı, Gemlik işte o zeytin ağacının ürettiği zeytinin başkenti, sofralık zeytinin başkenti. Gemlik birliği, beraberliği ifade eden, 81 ilden gelen vatandaşı içinde barındıran, kucaklayan sımsıcacık, bir tarafta Samanlı Dağları, bir tarafta Katırlı Dağları ve yelkenleriyle sahilde çayınızı yudumlarken, o güzel manzarayı izlerken Gemlik'in o huzurunu içinizde hissedersiniz. Bizler birlik beraberlik içerisinde zeytinin temsil ettiği o barışın sürdürülebilir olması için çalışmaya ve birlikte başarmaya devam edeceğiz. Hepinize festivalimiz hayırlı uğurlu olsun efendim.